Duydum ki bizi bırakmaya azm ediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyil ediyorsun. Etme. Sen ya dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, altüst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle altüst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın devini yıkmaya kast ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun Huzurumuz kaçar öyle Huzurumu bozuyorsun Sen mahvediyorsun Etme Harama bulaşan gözüm Güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da değen Hırsızlık ediyorsun Etme İsyan et arkadaşım Söz söyleyecek an değil Aşkın baygınlığıyla Ne meşk ediyorsun? Etme Etmə